Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın bugün özel serisine hoş geldiniz dostlar. Bugün özel sizlere Osmanlı İmparatorluğu serisi yapacağım arkadaşlar. Sebebi ise bugün biliyorsunuz ki Barbaroslar dizisi sonunda başlıyor. Ben de buna özel bir Osmanlı İmparatorluğu serisi sizlere sunmak istiyorum arkadaşlar. Umarım videomuz hoşunuza gider diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Buradan Karamanoğlu Beyliği'ni kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 869 binlik bir nüfusumuz varken 72 bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan 425'lik askerimi silerken aynı şekilde ise vergilerimizi arttırıyorum ve malları standart konumlara çekmeye başlayabilirim dostlarım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyunumuz Age of History ilk aldığınızda veya indirdiğinizde ilk açılışta Osmanlı olarak açılır ve Osmanlı o herkesin artık görünüşünden nostalji olarak bürünmüş durumda. Ben de sizlere Osmanlı göstermeye çalışacağım bakalım. Bugün arkadaşlar ne yapacağız hemen sizlere söyleyeyim. Öncelik olarak sınırımızdaki küçük bir İstanbul var, görüyorsunuz ki Bizanslıların elinde. Bizans'ı hemen fethedeceğiz. Daha sonrasında ise etrafımızdaki Karamanoğlu, Candaroğlu, Eflak, Sırbistan, aynı şekilde Atina gibi yerleri falan fethederek topraklarımızı iki katına kadar büyütmeye çalışacağız dostlar. Eğer olur da bunun bir serisini isterseniz aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Eğer henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yavaş yavaş 20.000 aboneye doğru da ilerliyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi hemen şöyle biraz para basalım. Asimilasyonları bu arada bazılarını takın, bazılarını takmayın. Çünkü diğerleri sizin topraklarınızı bayağı silip süpürüyor arkadaşlar para olarak, nüfus bakımından falan. Ben şimdi öncelik olarak bir İstanbul'u değil, sınırımdaki Candaroğlu Beyliği'ni topraklarıma katmak istiyorum. Çünkü ileriki safhalarda onlara event gidiyor. Yani biz bu senaryoyu bu arada eventli yapmıştık bazı devletlerle oynamak için. Candaroğlu'na da bir event gittiği için bana savaş açmak zorunda kalacak. O yüzden hızlı bir şekilde arkadaşlar Candaroğlu Beyliği'ni topraklarıma katmam gerekiyor. Şöyle hemen askerlerimizi basmak üzere bir paramızı biriktirelim. Şöyle gel bakalım abi. Bakın bazı yerlerde asimilasyon bitiyor. Çünkü sebebi neden olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü hastalık çıkıyormuş. Evet öğrendim. Veba çıkıyormuş. Garip. Osmanlı serisi o yapmayalı bayağı olmuştu ya 1440 yılında. Nostalji oldu yemin ediyorum. Genel Türkiye veya farklı devletlerle oynadığımız için Osmanlı'yı falan hep unuttuk. Gel abi. Şimdi şöyle arkadaşlar askerlerimizi basacağım. Bu askerler sayesinde topraklarımızı iki katına kadar da çıkartacağız zaten. Candaroğlu Bey'in hemen bir savaşımızı açalım. Zaten 6 Kasım'da da mı 6 Ekim'de mi öyle bir şey de. Şu an Eylül'deyiz değil mi biz? Evet. 6 Ekim'de arkadaşlar şey başlıyor. Kuruluş Osman'da başlıyor. Yani çok güzel. Bu sezon çok güzel sezon arkadaşlar. Şimdi Candaroğlu Beyliği'ni topraklarımıza kattık. Bu sayede arkadaşlar buraları hemen alıyorum. Osmanlı eğer Avrupa Üniversitesi 4'te falan oynarsanız arkadaşlar veya şeyde neydi CK'da oynarsanız Crusader Kings'te en OP devletler arkadaşlar. Yani en OP devlettir kendisi bu yıllar arasında. Yani gerçekten işte atalarımız görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Atalarımız. Adamlar oyuna bile kendilerini OP gösteriyorlar. Şimdi Bizans'ı topraklarımıza katabilmek için öncelik olarak ondan biraz daha ekonomimizin yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Ne demek istiyorum hemen anlamışsınızdır zaten. 100.000 ekonomi bizim için ideal. O yüzden hemen gidip Atina Dükalığı'na topraklarımı katacağım. Ve bu sayede 100.000 ekonomiyi de yapacağım arkadaşlar. Barbaroslar dizisi bakalım nasıl olacak. Eğer siz bunu izlediğiniz zaman zaten büyük ihtimal Barbaroslar dizisi ya başlamıştır ya başlamamıştır. Ben de izlemeye başlayacağım için arkadaşlar artık çarşamba, perşembe günleri Twitch'te canlı yayın yapmıyor olacağım. Bilginiz olsun, onu da haberini vereyim sizlere.
Bu arada yan kanalımın linki açıklama ve yorumlar kısmında mevcut. Eğer isterseniz oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oraya da The Walking Dead, The Dying Light, Hearts of Iron 4 gibi birçok fazla oyunları atmaya çalışıyorum. Yakın zamanda GTA 5 ve RDR2'de kanalda yer alacak, bilginiz olsun. Yani oradan bir takibinizi alırım dostlarım. 1500 abone olmak üzereyiz orada. Evet, şimdi şöyle 100.000 ekonomimiz oldu mu? Bu arada zil çaldı, kusura bakmayın arkadaşlar. Eğer zil çalar ve geri gidersem ve büyük ihtimal geri gelirsem video kesilmiştir. Eğer kesilmediyse de sağlık olsun. Şimdi Bizans İmparatorluğu'nu artık topraklarımıza katacak kadar güçlü olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden sağ üstten hemen oyunumuzu hızlandırıyorum. Biraz para basalım. Çünkü Atina tarafında yetersiz seviyede asker basacağım için biraz paramızı biriktirelim. Evet, enflasyona uğradık yine arkadaşlar. Enflasyondan dolayı gerekli asker ve duruma sahip değiliz. Kaynağa sahip değiliz abi. Atina'dan asker çıkıyor mu? Çıkıyor abi. Lafı mı olur? Evet, askerlerimizi basalım. Şu şekilde şuraya da basıyorum aynı şekilde. Tamamdır. Arkadaşlar giriyorum. İstanbul'u hemen bir fethedelim, çıkalım. Şu an çünkü 1450 yılındayız. Hatta biraz bekleyebilirim. Osmanlı olarak Bizans'ı en son yıkacağım. Arkadaşlar <laughs> ya şu an totem yaptım ama o totem büyük ihtimal başarısız olacak ki. Bak bilerek İstanbul'u almıyorum. Ama abim İstanbul'u alacağım da alacağım da diyor, uğraşıyor. Şuraları alalım. Eğer Osmanlı Fatih Sultan Mehmet dönemi biraz daha uzun olsaydı arkadaşlar büyük ihtimal Otranto, bak burası şey Taranto'ya Otranto olmuştu biliyorsunuz ki Fatih Sultan Mehmet ve askerler almıştı. Lakin atamızın ömrü kısa olduğu için gerisi gelmedi. Eğer var ya uzun olsaydı büyük ihtimal İtalyan'ın çizmesi şu an bizdeydi ve bir Dünya Savaşı'nı belki de kazanmış olabilirdik arkadaşlar. Şimdi 1453 olduk mu? Olmamışız. Daha 1453 beklemeyeceğim ya. Vallahi arkadaşlar bir 52 oldu ya da beklesek mi lan? Arkadaşlar bekleyelim. Az bir şey daha beklemek istiyorum. Bizans'ın zaten yeterli güce ve kaynağa sahip olduğunu düşünmüyorum. Askerlerimi şöyle çekiyorum. 32 totem yaptım gerçekten ya. Bu totemi kırmak için evet artık girebiliriz arkadaşlar. Mart Mayıs'ta mı giriyordu? Evet, Mayıs veya Mart'ta falan düşmesi lazım. Veya bilmiyorum artık. İstanbul an itibariyle fethedildi. Konstantinopol'den İstanbul olarak çevrilmiştir. Bu tüm Bizanslara ve Romalı şeylere duyurulsun. Hayır, öyle bir barış yapmayacağım. Dur, şuraları istiyorum. Buraları istiyorum kardeşim. Rumlara duyurulsun. Evet. Yanlış bir barış yaptık arkadaşlar. Bu barışı hemen düzelteyim, durun. Sakin olun arkadaşlar. Bu barışı hemen toplayacağım. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Barbaroslar dizisini biliyorum başlamıştır olabilir belki. Eğer başlamadıysa ufak bir like atıp çıkarsanız çok mutlu olurum. Şimdi Yüksek enflasyon var. Arkadaşlar yüksek enflasyon dolayı biraz ülkemiz zarar görüyor. Savaş ilan yapacağım. Gireceğim direkt olarak Bizans'ı da buradan düşürelim de. Al abi. Eğer Hearts of Iron 4'te Yunanistan ile Bizans kurmak isterseniz, bakın size söylüyorum. Diyeceklerimi iyi dinleyin arkadaşlar. Kulaklarınızı açarak dinleyin. Bizans kurmak isterseniz önce bir <laughs> atamın savaşından kazanmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer Yunanistan tarafında direkt o fokusa giderseniz Atatürk size direkt olarak savaş açıyor. Alıp çıkıyor arkadaşlar tüm topraklarınızı. Yani denemenizi öneririm. Bizans yoluna gidin. Sol taraftan gidiyorsunuz genelde. Oraya bir bakın derim. Atatürk'le savaşa giriyorsunuz direkt olarak. Gerçekten güzel oluyor. Zaten hep kaybediyorsunuz. Ben hep kaybettim. Yani Yunanistan'da pek fazla oynamadım. 2-3 kere oynadım ve kaybettim ikisinde de arkadaşlar. Sebebi oynayamadım ya. Olmuyor, zor oluyor. Bir de İtalya ile uğraşıyorsunuz. Faşist yola gitseniz bile İtalya size gelip savaş açabiliyor yani. Sırf şuradan girmek için. Evet, Hearts of Iron 4'teki map'i buraya uyarlayarak gösteriyorum. İşte bu da alfalığımızdır. Şimdi hemen arkadaşlar asimilasyonumuzu yapalım. İstanbul'da alacağım. Tamamdır. Şimdi şöyle bir genel olarak topraklarımıza bakacak olursak görüyorsunuz ki Trabzon İmparatorluğu ve aynı şekilde ise Dulkadir Beyliği var. Bunları da topraklarımıza katacağım ve daha sonrasında ise arkadaşlar bu taraftaki Karamanoğlu Beyliği'ni almamız gerekiyor. Eğer yine bu kim lan? Bana mı savaş açıyor? Yok. Sen kimsin lan? Ne diyorsun lan? Gel bakayım. Şimdi Trabzon Beyliği'ne hemen bir savaş açalım. Eğer Europa Üniversitesi 4'te bak yine başlıyorum. Avrupa Üniversitesi 4'te Dulkadiroğlu Beyliği ile şunun ismini tam olarak söyleyebiliyor muyum? Evet, söyleyebiliyorum. Dulkadiroğlu Beyliği ile başta güzel ilişkiler tutarsanız arkadaşlar sizin vasalınız konumuna girebiliyor. Aynı şekilde şuradaki Kırım Hanlı'yla da ilişkilerinizi yüksek tutarsanız yine aynı şekilde onlar da sizlerle kraliyet evliliği yaparak onları da rahat bir şekilde topraklarınıza katabilirsiniz. Yani bir nevi Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı gibi arkadaşlar. Orayı da hemen alabiliyorsunuz. Güzel oluyor. Evet, şimdi Memlük Sultan da Karamanoğlu Beyliği'ni topraklarına kattı. O yüzden arkadaşlar bizim yapmamız gerekenlerden birisi de Dulkadiroğlu Beyliği'ni topraklarımıza katmak olacak. Çünkü oradan gelen ekonomi ve nüfus sayesinde Memlük'ü ortadan alıp çıkabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi askerlerimizi basalım. Dulkadiroğlu Beyliği'ne bir savaş açacağım. Kusura bakmayın, burada kraliyet evliliği olmadığı için yani elimden geldiğince seni bu şekilde yutmak istiyorum açıkçası. Asker sayım yetersiz olabilir. Sıkıntı etmiyorum arkadaşlar. Kazanacağımı düşünüyorum çünkü. Vallahi ya şu Barbaros dizisini en son bir sene önce duyurdular. Arkadaşlar bir sene önce. Allah'ım bugüne kıspetmiş. Kuspet lan. Aslında pandemi varken yayınlasalar da daha iyi olabilirdi ya. Adamlar çünkü bir sene önce tüm şeyleri çektiler. Stok hazırladılar. Ama yayınlamadılar. Sebebini bilmiyorum ama arkadaşlar insanlar evdeydi. Hala evde olanlar var ama o zaman daha çok kişi evdeydi ve şu an bence az izlenir gibi ama hadi bakalım. Ama işin içinde Engin Altan Düzyatan var. Bence güzel izlenir. Şimdi arkadaşlar sağ üstten hemen oyumuzu hızlandıralım. Ülkemizde enflasyon var. En azından beni bir 125 bine kadar taşır diye düşünüyorum para bakımından. Evet tamam, yeter bu kadar. Araştırma bas biraz.
Şimdi paramızı 100.000'e kadar indireceğim. Tamam arkadaşlar, para da 100.000'e indi. Ordu bakımına biraz verelim. Şimdi Memlük Sultanlığı'na karşı bir savaş açacağım. Bu savaşı eğer olur da kazanırsam, bu arada oyunun sesini hafif biraz arttırmak istiyorum. Ana sesi şöyle. Tamam, ana sesi %58 yaptım. Hatta gelin, eğer sesimi bastırıyorsa artık yapacak bir şeyim yok. 160 yapıyorum arkadaşlar. 117.000 ekonomiyle karşı 168.000 ekonomimiz var. Büyük ihtimal alacağız arkadaşlar. Lakin biraz zorlanabiliriz. Onu da kazanırız, merak etmeyin. Öncelik olarak etraflara şöyle bir hemen düzenli olarak askerlerimizi basıyorum. Hareket puanım yeterlidir inşallah. Memlük'e karşı. Bu ihtimal var ya, Memlük'ün %100'ünü alamayacağım. Ama vasallaştırma yoluna götürebilirim belki Memlük'ü. Az önce zaten Karamanoğlu Beyliği'ne ne kadar askerle girdiğini gördüm. Yani ben şu an ondan kat ve kat üst düzeyde asker bastım. Hatta hala da basayım da sıkıntı olmasın. Evet. Şöyle biraz daha ordu bas. Tamam. Arkadaşlar gelin şimdi savaşımızı ilan edelim. Memlük'e karşı beni zaten sevmiyor. Beni hatta görmüyor lan bu. Arkadaşlar Memlük beni dost olarak görmüyor. Hicaz bu işin içine dahil olabilirmiş. Olsun. Bir sıkıntı olmaz. 11 binlik askerimi şöyle dağıtacağım. Bu devirde az askerle daha çok yeri fethedebilirsiniz. Acaba Osmanlı zamanında silah, top, tüfek olsaydı ne olurdu? Yani 1440 yılında. Top tüfekten kastım şey arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi. En azından tek doldurumluk silahlar da olabilir. Evet, hareket puanımız yetersiz arkadaşlar. Gittikçe yetersizleşiyor. Çünkü Memlük ilerlemeye çalışıyor. Evet, bayağı bir ordu hazırladığım için açıkçası Memlük de şaşırmış olabilir. Şöyle ilerle bakalım. Tamam, buraları şöyle tutacağım. Yani arkadaşlar buraları alırım. Ben sıkıntı etmeyin. Bak şimdi. İlerle abi. Lütfen Osmanlı oynamayalı bayağı olmuş arkadaşlar. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız lütfen. Ben de ikinci bölümü direkt sizlere atmaya çalışacağım. Al abi. Aslında bunun başlığını ciddi bir başlık koyabilirim. Evet. Şöyle abi ilerle. 1548. Memlük 662 askerle bir çıkarma atmaya geliyor. Alacağız, merak etmeyin arkadaşlar. Ama o kadar da yapma be. Arkadaşlar alamayacağız. Ama en azından Karamanoğlu topraklarını falan aldık. 131'lik düzeyimiz var. Memlük Sultan'ın hemen almıyorum buralara. Ya büyük ihtimal barış yapacaktır. Yani barış yapmasa kendi kaybeder. Aa bak bak, görüyor musun sen? Efendiler toplanın. Devlet kuracağız. Al abi askerleri çek.
Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorum. Allah belamı vermesin. Keşke girmeseydim savaşa diyorum. Ama belki hani ticaret talebet kullanmayacağım bu arada. Belki çok zorda kalırsam ama şu an kullanmak için erken, çünkü onun da az askeri çıkıyor. Benim de az askerim çıkıyor. Hatta şuraya biraz asker çekebilirsem eğer. Ya ben Memlük'ün şeyinden korkuyordum. Arkadan çıkarma yaparı diye korkuyordum. Korku da başıma geldi zaten arkadaşlar. Yani neyden korkarsak o oluyor ya. Ben bu arada 3600 abi hareket puanım bitmiş. Askerleri şöyle dağıtalım. Ulan bu Memlükler nasıl yıkıldı biliyor musunuz? İç karışıklıklardan dolayı yıkıldı. Şaka lan şaka. Osmanlı geldi yıktı. <laughs> Evet şöyle ilerle. Ama Moğolları yıkanlar Memlüklerdir arkadaşlar. Şurada bir yerde büyük bir savunma yaptılar. O savunma sonucunda Moğol devrildi. Lan oğlum artık terk et lan şurayı. Oh be. Azerbaycan'dan gelir seni döverim. Al abi şuraları da al. Tamam şu an yani üstünlüğümüzü sağladık arkadaşlar. Üstünlük sağladık. Bak görüyorsunuz ki her yerde elimiz var. Allah'a şükür. Evet barış müzakereleri. Şöyle hemen al abi. Evet şurayı alabilirim. Tamam talepleri gönder yapacağım. Eğer olur da yine alamazsak arkadaşlar. Daha ne yapayım? Allah belamı vermesin. Hala barış yapmıyor ya. Manyak mısın dayı sen? Sen manyaksın ya. Al abi şuraları. Arkadaşlar hayvan gibi asker çekmemiz lazım buraya ama elimizdeki askerleri görüyorsunuz. Ve Memnun'da deli dehşet askerlerin olduğunu zaten fark etmişsinizdir. Işıklı mışıklı RGB askerler. Evet ama gittikçe gücü zayıflıyor ya. Allah ya. Al abi. Arkadaşlar şimdi burada üstünlük konuşacak. Ben bu üstünlüğü alıyorum. Alıyorum kardeşim. Evet. Hicaz geliyor. Ben bir barış yapsam mı arkadaşlar? Diyelim ki arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüyorsunuz ki Memlük Sultanlığı'nı yani yavaş yavaş yok etmiş olsak da yani bize karşı biraz daha güçlü duruyor. Sebebi arkasında Hicaz'ın olması büyük ihtimal. O Hicaz'ı da devireceğiz, merak etmeyin. Şöyle hatta ben bir son rötuşumuzu da yapayım. 274.
Şöyle asker çek. Burada İstanbul'da zaten asker liman vardı. Evet şöyle <laughs> bak video bitmiyor. Evet asker geliyoruz abi. Oradan da geliyorlar. Evet yani Memlük'ün yıkılışını görmek güzel olacak gibi. Bu arada birçok kanalı yeni açtığımda bir tane arkadaş vardı. Memlukları savunuyordu bana. Yavuz Sultan Selim onu yıkamaz falan diyor. Lan oğlum sen Türk değil misin ya? Yazıklar olsun sana. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.